Ve UEFA Avrupa Ligi'nde Sırbistan'da Kızıl Yıldız'a iki bir mağlup oldu Trabzonspor maalesef ve belki de olabilecek en kötü senaryo oldu. Çünkü Monaco'da Ferencvaros'u yenemedi ve sonuç olarak son maçta Trabzonspor'un işi hakikaten çok ama çok zora girdi. Burada gruptan ilk ikiye girip çıkma anlamında, UEFA Avrupa Ligi'nde devam etmek anlamında. Hemen başlangıç on birlerine oradan da oyuna geçelim. Trabzonspor'da Abdullah Hoca'dan aslında beklediğimiz bir on bir gördük diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Gbamin, Bakasetas ve Hamşik ki zaten bu artık Trabzonspor'un net merkez orta sahası. Önlerinde Umut Bozok, Maxi Gomez'in cezası sebebiyle solda Enis Bardi, sağda Trezeguet görev yaptı. Diğer tarafta Kızıl Yıldız'dan ise aslında net bir zaman zaman dört iki üç bir, zaman zaman Kanga'nın öne geldiği bir dört bir dört bir gördük. Dörtlü savunmanın önünde Srnic Kanga ikilisi Katai ile beraber, solda Mitrovic, sağda Bukari ve en önde Pesic görev yaptı. Şimdi abi aslında hakikaten skor olarak bugün en kötü senaryo buydu. Yani hem Ferencvaros kaybetmedi ve puanını on yaptı. Trabzonspor altı puanda kaldı. Monaco burada yedi puana geldi ama son maçta kendi sahasında Kızıl Yıldız'la oynayacak. Trabzonspor Ferencvaros'u yense bile burada Monaco Kızıl Yıldız'ı içeride muhtemelen maalesef yenecektir. Ve hani Trabzonspor'un UEFA Avrupa Ligi'ndeki devam şansı baya baya azaldı. En azından Monaco yense belki Ferencvaros'u son maçta yenip altımıza alma fırsatı olabilirdi. Şimdi maç aslında tam deplasman takımı olan takımın isteyeceği şekilde başladı abi. Şunu kabul etmek lazım. Kızılyıldız veya Partizan önemli değil. Sırp deplasmanları her zaman tuhaf deplasmanlardır. Çok zor, çok tuhaf atmosferler, enteresan bir hava, tamamen rakibe sahayı dar eden bir tribün. Ama bununla beraber benim aslında beklentimin dışında geçti maç. Şöyle, ben Kızıl Yıldız'ın biraz daha tempolu, biraz daha baskılı, biraz daha Trabzonspor'a özellikle fiziksel temas sağlama noktasında ki bireysel kalite olarak Trabzon'un gerisinde bir takım abi Kızılyıldız. Burada Trabzon'u nasıl bozabilirlerdi? Tempoyla, koşu kalitesiyle ve en önemlisi fiziksel temas, yani ikili mücadele kalitesiyle. İkili mücadelede Trabzonspor'u altına alabilirdi bir ihtimal Kızılyıldız. Hani o baskıyla, atmosferle böyle başlayacağını düşündüm ben ama hiç öyle olmadı. İki takım da dengeli başladılar maça. Trabzon zaman zaman önde karşıladı rakibini. Zaman zaman orta sahada karşıladı derken deplasman takımı için olabilecek en iyi senaryoydu ilk otuz beş dakika falan. Yani po- pozisyon girişimleri var ama net pozisyonlar veya bir tarafın maçı domine etme durumu yok. Ya da Trabzonspor'un sırf deplasman takımı olduğu için oyunu kontrol edememe noktası yok. Gene Trabzonspor topla daha fazla oynayan taraf, hatta ilk otuz otuz beş dakika tempoyu da Trabzon zaman zaman iyi ayarladı. Yani bu deplasmanları da önce bir sıfır sıfır alayım, şu atmosferi biraz söndüreyim havası iyidir. Ama abi burada Trabzonspor'un bir tane handikapı çok göze battı. Önde topu tutamamak. Şimdi sol kenarda Enis Bardi'yi kullandığınız zaman topu önde tutamıyorsunuz. Ve sağda Trezeguet Yine bir şekilde topu ayağına alıp gitmek isteyen bir oyuncu. Topu ayağında tutmak istemeyen bir oyuncu. Burada en kritik nokta, asıl problem Umut Bozok'un sırtı dönük oyununun çok kötü olmasıydı. Ve maalesef otuz yedinci dakikada da Umut Bozok'un sırtı dönük oyun yetersizliğinden dolayı çok panik ya da gerçekten çok yanlış bir kararla rakibe topu direkt atması, yani tam şuralarda çıkarken kaptırılan bir top ve çok dengesiz yakalanıp golü yedi Trabzon Katai'den. Ama hemen peşine, hemen peşine otuz dokuzda bu sefer Bakasetas inanılmaz sorumlu kalıyor. Bakasetas sezon başından beri takım ne kadar kötü giderse ya da iyi giderse gitsin hep maçta sorumluluk alan Bakasetas abi. Hep oradan geldi kaleye vurdu mesela. Anlamsız stadın dışına gidebilirdi bak. Çok kötü vurabilir, önemli değil. Sorumluluk alıyor abi. Maç içinde de sorumluluk alıyor. Yani bu geriye çekiyorsunuz oynuyor. Burada merkezde iç gibi kullanıyorsunuz oynuyor. Ön tarafa gönderiyorsunuz. Zaten esas onun yeri. Şu topu istiyor, şut atıyor, topu istiyor. Arkaya adam kaçırmaya çalışıyor. Maç sonunda altı numaraya çekti hoca. Orada bile Bakasetas at topu bana diyor. At ben kullanayım diyor. Ya böyle bir oyuncuya sahip olmak çok özel bir şey abi maç içinde. Tamamen oyundan bağımsız sorumluluk alan oyuncu. Ve ilk yarı bir bir bitti. Aslında Trabzon'un tam isteyeceği şekilde bitti abi ilk yarı. Nasıl? Skorda geri düşmediniz. Hatta momentumu alarak girdiniz içeri. Çünkü bir sıfır mağlup durumdan bir bir yapıp girdi soyunma odasına Trabzon. İki, atmosferin etkisiyle Kızılyıldız oyunu domine edemedi veya asıl üstünlük kuracağı taraf olan ikili mücadele sertliği, temas oyunu ve önde baskıyla Trabzon'u yıldıramadı. Ne oyunu verdiniz ne de skoru verdiniz. Süper bir ilk yarı abi. Ardından ikinci yarıda ilk beş altı dakika gene çok bir şey yok. Sonra bir altmış birde Srnic hamlesi geldi hocadan. Yerine Ivanic'i attı içeri. Ve abi ardından tek bir pozisyon hatası. Tek bir yani altmış dördüncü dakikadaki Peşiç'in golüne kadar tam Trabzon'un istediği gibi gidiyordu maç. Burada Gbamin'in iyi bir çalım ama atağı sonlandıramamak. Bak çok büyük problem bu. Trabzon'da da bu problem var. Atağı sonlandıramadan topu kaptırmak. Atak sonlansın abi. Kaleye gitsin. Kaleci tutsun. Direkten dönsün. Gol olsun. Out'a gitsin. Korner. Taca gitsin top. Ama top çıksın abi dışarı ki biz geri dönüp bir yerleşelim. Ya da geriye dönecek vakit olsun. Gbamin nefis sıyrıldı. Pası veremedi. O buradayken pası veremeyince merkez bomboş kaldı. Merkezden bir geçiş. Terse top. Burada çok kolay çalım yedi Eren Elmalı. Yani Eren de maç içinde bir zaman zaman düşüş yaşadı ki bu fiziksel düşüş normal artık. Yani hem Eren'de hem Larsen'de. Ama özellikle Eren'deki fiziksel düşüş biraz normal. Çok kolay çalım yedi abi. Ve Bukari çok kolay çalım, ortaya pas. Pesic topla içeri girdi zaten. Yani gerçekten altmış dört altmış beşe kadar iyi giden bir oyun varken altmış dört altmış beşe kadar bir deplasman takımının en kötü, yani en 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 kötü sonuçla beraberliği alabilecek noktaya getirebilecek gibi gözükürken oyun bir basit hata, bir hata sonlandıramama, üstüne bir, bir geçiş, bir hata daha ve gol.
Skorda geriye düştükten sonra bu kadar da, da ama buradan sonra skorda geriye düştükten sonra gene Abdullah Avcı'dan panik, bir panik, iki ezber abi. Yani hemen Gbamin'le Umut Bozok'u aldı oyundan. Hemen bak gene Abdülkadir Ömür. Hiçbir anlamı yokken gene Abdülkadir Ömür ve Djaniny. Trezeguet falan sola geçti. Bardi sağa geçti. Abdülkadir merkezde kaldı. Sonra hoca vazgeçti. Hamşik'i altıya çekti. Tamamen Bakasetas'ı da öne gönderdi. Sonra tekrar vazgeçti. Trezeguet'i sağa aldı. Bardi'yi sola aldı falan. Abi takım bir anda yani bütün oyunu aslında istediği gibi tutan, zaman zaman topu yönlendiren, zaman zaman baskı da ise oyunu kaybetmeyen takım bir anda dağıldı abi değişikliklerle. Ya bu kadar ezber ya da bu kadar panik yapmaya ne gerek var abi? Takım kötü oynamıyordu. Ha iyi de oynamıyordu ama dengede gidiyordu maç. Skor olarak geri düşmüş olabilirsiniz ama hep aynı hamleler. Oyunu hızlandıracağına daha da yavaşlattı abi Trabzonspor. Abdülkadir Ömür hareketliliğinden bağımsız bir kere inanılmaz verimsiz oynuyor. E, Hamşik arkada derinde gene çok hareketli bir oyuncu değil. Ön tarafa Djaniny'yi atıyorsunuz. E, Djaniny'nin o oyuncu özelliği gereği bulabileceği bir alan yok. Tamamen daralıp stoperlerden de bir tanesini itinayla verdiler Djaniny'nin başına ve Djaniny'yi temas oyununda mahvettiler abi. Ya bir ara Djaniny'ye yüksek top falan attı Trabzon. Artık bu kadar şuursuzlaşılmaz. Sahada bu kadar top tekniği yüksek, bu kadar pasör oyuncu varken bu kadar dağınık, düzensiz, panik, vur, yani şuursuz oynayamaz Trabzonspor. Ve rakibin gerçekten bireysel kalitesi sizden düşük. Fizik mücadeleyle, fizik güçle ayakta kalmaya çalışıyorlardı. E, maç ilerledikçe oradan da düşeceklerdi. Çok belliydi abi bu. Ardından tamamen zaten maçın iplerini veren hamle geldi. Önce Hamşik, Yusuf Yazıcı, sonra da Enis Bardi, Lahtimi hamlesi. Yani Lahtimi'nin burada bir sürpriz yapmasını bekledik ama ya Bakasetas, Yusuf, Abdülkadir orta sahasıyla ne umdun abi? Ne umdun? Topu mesela topa sahip olacağız. Ya da topa sahip ol, yani topa sahip olamıyorsun ki. Pas yapamıyorsun. Sete yerleşip rakibi ittiremiyorsun. Sette dönen topu toplayıp böyle bekleri de en kenardan açıp açıp burada yaptığın toplarla en arkaya bekleri indiremiyorsun. Ya da merkezden bir verkaçla içeri girip ekstra oyuncu koşusu hiçbir şey yok. Yani seti açabilecek hiçbir şey üretemedi Trabzonspor. altmış dört altmış beşe kadar bu kadar iyi giden bir oyunun böyle dağılmaması lazımdı abi. Pesic'le Mitrovic çıktı burada da. Daha öncesinde de Katay'ın yerine Kangwa girmişti. Ön tarafa Mijatovic, sol kenarda Mustafa İbrahim dahil oldu. Ve maç iki bir sona erdi. Yani özellikle son yarım saatteki dağınıklık, şuursuzluk, Trabzonspor'un gene o sezon başındaki en kötü oynadığı oyun olan, herkesin böyle dört beş metrekarede oynadığı, kimsenin kısa mesafe koşu dahi atamadığı, herkesin topu ayağına istediği ve bütün bunlardan bağımsız Djaniny'ye top şişirmek nedir abi? Yani topu Djaniny'ye dikti Trabzon. Abi o zaman bu kadar pasör niye soktuk ki? Kenardan sok bir tane daha stoper veya Bartra ile Vitor Hugo bak ikisi de iyi kafacı. De ki siz de ileri gidin. Siz de ileri gidin de. Arkayı Larsen'le Eren'e bırak. Bunlar topu diksinler abi. En azından kafacılara diksinler. Yani bu saçmalığın bir anlamı olsun en azından.
Djaniny'ye top dikmek nedir abi? Ya da Djaniny'nin alan bulamayacağı bir yerde Umut'u çıkarmak niye mesela? Umut'u çıkarıp yani Yusuf girdi, ikinci forvet gibi oynadı burada mesela diyelim ki. Abi Yusuf kötü, formsuz, Abdülkadir Ömür olmuyor işte. Hep aynı şeyi deniyorsunuz ama. Hep aynı şeyi deneyip farklı sonuç bekliyor abi hoca. Yani işler biraz sıkıştığında, zora girdiğinde bugün manasız bir de Monaco maçı da berabere bitti. Ya felaket bir sonuç oldu bugün. Trabzon'un hakikaten işi çok zor. Yani Monaco'nun yenmemesi lazım. Kızıl Yıldız'ı içeride son maç Fransa'da. Çok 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 düşük bir ihtimal. Trabzon'un da yendiği takdirde yenmemesi lazım falan yani. Trabzon olağanüstü bir Monaco galibiyetinin üstünü örttü. Yani Trabzon'da yani olağanüstü bir Monaco galibiyetinin neredeyse hiçbir anlamı kalmadı abi. Lahtimi'yi çok geç attı hoca içeri. Naci gene yok. Kötü bir Gbamin olabilir. Hamşik vasat. Bakasetas mükemmeldi gene. Hep sorumlu kalıyor zaten. E, Trezeguet, Eren Elmalı bunlar da biraz yorgunluk belirtileri de gözüktü maç içinde. Çünkü topu tutamıyorsunuz, oyunu yığıp bir düzen halinde hareket edemiyorsunuz. Pas oyunuyla baskı kuramıyorsunuz elde çok buna yatkın oyuncu varken. Şut atamıyorsunuz uzaktan. Bakasetas var, Yusuf var, Abdülkadir Yay civarından hani bir şeyler olmuyor. Lahtimi'yi şurada ya mesela bir top yapıp bir top çevirip bir kere bile Lahtimi'yi şurada bekiyle birebir bırakabildi mi abi takım? Ya bunu da yapamıyorsanız seti açamazsınız abi. O yüzden Trabzonspor özellikle altmış beş sonrasında tamamen hak ettiği bir mağlubiyet aldı diyebiliriz. Tabii kötü oldu ama Sivas üç sıfır kazandı. Sivasspor'u inanılmaz tebrik eden. Ne kadar tebrik etsek az. Şuradan Sivas'ın geri dönüp grup lideri olarak da nerede galiba gruptan çıkmayı garantiledi. İnanılmaz bir sonuç Rıza Hoca'dan. Onları da çok ama çok tebrik ediyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.